Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlere birkaç tane gizem göstereceğiz. Ben, arkadaşım, kardeşim ve arkadaşımın kardeşi, yani Mercan, Eda, XD ve Cookie.
Hepimiz Sky'ın zırhını giyindik çünkü uçmamız gerekecek şeyler olacak ve hızlı davranmamız.
Şimdi ben bir tane gizem göstereyim, takip edin. Siz de bunu bilmiyorsunuz. Bakın. Arkadaşlarınıza söylemeyin.
Herkes yıldız olsun.
Şimdi beni takip edin. Altta bir tane çöplük var. Herhalde hepiniz biliyorsunuzdur orayı.
Nerede? Ben de bilmiyorum.
Bilmiyor musunuz?
Çöplük yok mu? Çöplük yok mu? Çöplük var mı?
Çöplük var. Var.
Çöplük mü var? Dur, ben şu anda kimi takip ediyorum?
Var bu arada. Defne bana gösterdi.
Olabilir.
Aa.
Ama şu şeyin arkasına gelin. İtfaiyeci şeyinin. Orada merdivenler göreceksiniz.
Yalnız biz çok tatlı gözüküyoruz. Fotoğraf çekmek istiyorum.
Tamam, sonra çekelim.
Aa, merdiven.
Arkadaşlar şimdi burada fark ettiyseniz böyle bir tane çöplük var.
Evet.
Ve ayrıca şurada da kutu var. İçeriye girin.
Aa, alacağım, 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 alacağım.
Sonra bu üstte de bir tane kedi maskeli bir şey var. Yukarıya çıkmam gerekiyor.
O rakundur bence.
Bakın konuşuyor. Beni görecek bir şey yok yani miyav diyor.
Aa, harbiden biliyorum.
Gördünüz. Şimdi asıl size onun gizemini anlatacağım. Görüyorsanız burada bir tane harita var. Ve burada gözetleme kulesi ve mağaranın orayı gösteriyor. Onlar da neresi hemen size göstereceğim. Hatta
Aa, şey var. Admin'in Ultra zırhı ve küçük yer çekimi 2024 kupası.
evet, onlar da var.
Ya 2024 kupasını çaldıysalar ve bunu Leaf kazanmıştı. 2024 altın kupayı.
Bu arada size bir tane daha bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Nimda'nın, Zayla'nın ve Admin'in kaskı, buradaki Admin'in kaskı ama hepsinin kaskında böyle çizgileri var. Yani onların kaskı aile şeyinden geliyor bence. Şimdi bu haritayı asıl size göstereyim.
Zaten zaten
O haritada bakın.
her şey vardı sanki. Aa, oradaki meteor şeye benziyor. Flickr bir tane meteor atmıştı böyle kazmalık.
Bilmiyorum.
Evet, ben onu hep kazıyorum.
Şimdi size asıl o haritanın gösterdiği yeri göstereyim.
Beni bekle.
Mağaranın yanı gösteriyor ya. Mağara şurası gördüğünüz gibi. Şu taşların olduğu yerin altı.
Evet.
Ve mağaranın yanını gösterdiği için bu bina yani orası. Bakın biraz yaklaşınca wanted diyor ve bir tane rakun gösteriyor. Ve 1500 elmas, ay 1 milyon 500 elmas veriyor size. Ve o rakunsa şu aşağıda çöplükte gördüğümüz rakun, burada görülecek bir şey yok miyav diyen.
5000.
Ya burada görülecek bir şey yok yani miyav diyen rakun.
Ve şöyle bir şey yapabilirsiniz. O rakunla beraber fotoğrafınızı çekin. Okla o rakunu gösterin ve şeyinize koyun, sayfanıza koyun. Ben de koydum mesela.
Ben şey yapacağım.
Gösterebilirim istiyorsanız.
İlk başta Wanted fotoğrafını yapacağım.
Bakın böyle yaptım.
Ben kızlar
İnşallah admin paramı verir yani. O parayla ben neler yaparım neler atlıyorum şimdi.
Ben de yapacağım.
Elif şimdi sen, Mercan şimdi sen gizemi anlat.
Şimdi Sky Glitch olabilir. Çünkü Glitch de bir kız. Ve Sky de bir kız. Bunun anlamı şey, onların ikisinin aynı kişi olması. Ve zaten Sky sonradan geldi. Ve çoğunlukla Sky'ın olduğu güncellemelerde bir tek Flickr'la konuşabiliyoruz. Yani Glitch'in konuşma yerini bulamıyorum. Tamam. Olabilir. Çünkü bu büyük bir gizem yani ama emin olamıyorum da. Yani pek emin olarak söylemedim. Ama aynı kişiler olabilir. Çünkü...
Evet, bunun hakkında bir sürü teori var. Yani biz de tam gerçeği bilmiyoruz ama bence yani öyle.
Aa, dur dur dur. Şimdi Flickr da böyle siyah beyaz giyiniyor. Değil mi?
Evet.
Sky da gri beyaz giyiniyor. Bu Aziz kardeşimin sesi. Hepimiz bir yerde buluşalım.
Nerede?
Meydanda buluşalım hepimiz.
Tamam. Senin gizemin bitti mi?
Tamam bir dakika, ben sahili temizliyorum.
Evet.
Tamam, şimdi ben bir tane daha gizem paylaşayım size. Fark ettiyseniz bu tema hem meslek hem de ayıcık teması. Ve yeni ayıcıkları size gösterebilirim. Zaten herhalde görmüşsünüzdür ama belki fark etmeyenleriniz vardır. Mesela çoğu kişi şu sarı kafalıyı gün ışığı ayıcığı sanmıştır ama hayır. Bu karışık ayıcık gibi bir şey yani.
Gelin gelin bakın, ben burada sahili toparlarım diye Defne.
Şurada uyku ayıcığı var. <gasps> Arkada iki tane şey daha var.
Bu uyku ayıcığı
Bak arkada klipli kalp, bir tane de yıldız daha var.
iki tane değil hatta. Bakın şu evin üstünde açık mavi bir tane var. Bakın görüyor musunuz gökkuşağının üstünde?
O bizimkisi olması gerekiyor. Hani eskiden ben de doğa ayıcığı var göstereyim.
Bende sürüsü var. Zaten bir önceki videoda da göstermiştim. Bu kilitli bir tane kalpli ayıcık geliyor. Onun adını bilmiyorum ama şu uyku ayıcı benim en sevdiğim sayılabilir yani.
Ben de ondan alacağım.
Bakın bende şey bile var uyku ayıcığının.
Öldürdüler.
Şimdi size Pet Shop'tan da gölgelerini de göstereyim istiyorsanız. Zaten fotoğraflarını gördünüz ama yine de gölgelerini de göstereyim dedim.
Gölgeleri?
Buradan bakabiliyorsunuz ya. Buradan şimdi sizlere göstereyim şunları.
Efsane biliyoruz değil mi?
Bir zahmet efsanevilerdi zaten. Bu ne? Aa, Pumps ya. Çok istiyorum.
Ben de.
Bir dakika. Çıkalım. Şimdi şuradan bulalım ayıcıkları.
Neredesin?
Nerede bu ayıcıklar? En aşağıdaydılar galiba, değil mi?
Ben de
Evet, eğer aşağıda oluyor açıklar.
yeni çıkanlar en aşağı.
Şimdi ayıcıklara bakalım. Ya niye çıkıyor? Heh.
Heh, burada var. Buradalar.
Burada ayıcıklar ve buradan
Ah, sakallı bir ayıcık geliyor.
günaydın. Şimdi <sighs> ya daha ne kadar aşağıda olacak bunlar?
Şu şeyi kullan. Sonra yukarı çık.
Ha, tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tane normal duran bir ayıcık var ama ikinci ayıcık burnu bayağı şey yani.
Hey.
Burnu bayağı değişik. Bunların da bebeklikleri öyle ve bir tane pelerinli süper kahraman gibi bir ayı var. Burada da aynı ayıcıktan var ve bu da oyuna geldi. Evet, bu Stitch. Yani ben Stitch diyorum.
Evet ama uzaylı diyorlar.
Ben bu destansı petleri oyunu İngilizce yapıp almak istiyorum ama oyunu İngilizce yapmayı bilmiyorum.
Hayır, bu arada İngilizce yapınca mesela efsanevi petlerin destansı olup bakabiliyorsun.
Oyunun nasıl İngilizce'de alın?
Hiç petlerin değişmeyecek.
Ha.
Ha.
Bir tek destansı petlerini görebiliyorsun. Ama ayarlı.
Kardeşim bir gizem paylaşmak ister misin? Tabii bildiğim bir şey varsa.
Benim bildiğim gizem bu kadar.
Bir şey bilmiyorsun başka.
Evet ben bilmiyorum.
Sen zaten hiçbir şey bilmiyorsun. Gariban ya.
Dans edelim.
Ben bir gizem biliyorum artık.
<gasps> Bakın bakın bu dansa dikkatlice bakınca.
Sen arkadaşımın kardeşi bir tane gizem biliyormuş.
Ya kim açtı bu dünyayı?
Defne. Niye dünyayı aç?
Anlat bakalım.
Ha?
Dur bir sus sen de. Anlat bakalım. Anlat bakayım diyorum.
Bak şu anda benim dans ettiğim dansla ilgili.
Ya anlat hadi.
Ben anlatayım, o biraz utangaç. Bu dansta böyle güneş ve ay değil mi?
<laughs> Bir dakika, o hangi dans bakayım bir?
Burada kapibara dansı değil mi?
Kapibara kapibara.
Biliyorum.
Bu dansta mı?
Evet. Neredesin?
Ben dans ediyorum. Aa, ben normal dünyaya gelmişim ya.
Ya ben senin yapacağın iş.
Ya biliyorum Defne artık bu dünya herkese açık değil, o yeri verdi zaten.
Ha, bir şey olmaz, anlat sen yine de.
Sen yanımıza gel.
Bunlar ünlü oldu bundan sonra.
Evet ya.
Bili bililer. Video çekiyorum ben şu an.
Arkadaşlar ben YouTube'da.
Ya niye beni ışınladın?
Tamam mı?
Sen bana gelseydin akıllı.
Sonra
Ya hepimizin gelmesi lazım.
Tamam anlat anlat sen o dansı.
bir de şöyle bir şeyler geldi değil mi? Böyle bir zırh. Admin ve Nimda neyi kontrol ediyor?
Gece ve gündüzü.
Peki bu ne?
Gece ve gündüz kostümü.
Bende güneş var.
Markette zaten şey var onun. O zaman bunlar Admin'le ve Nimda'nın yerlerini dolduracak.
Nasıl yani?
Bir dakika biraz bekleyin, biraz bekleyin, ben güneş giyeyim.
Baksanıza Admin ve Nimda güneş ve ayı kontrol ediyor değil mi?
Ve ayrıca buna Nimda gibi arkasından ay izleri çıkartıyor. Nimda da yarasa izleri çıkartıyor.
Bak bu da admin gibi. Bakın bu da admin gibi.
Bence bu ay kostümü, Nimda'nın kostümü, bunun kostümü de adminin kostümü ama ya Allah aşkına.
Arkadaşlar bakın ben benziyor muyum ben?
Eda bu ne? Hiç benzemiyorsun.
Ya hiç benzemiyorsun ya admin.
Bu adminin ultra zırhı.
Arkadaşlar bir de hani bir tane daha poster vardı ya, onun yerini tam hatırlamıyorum ama galiba şu
Evet.
Onun yeri buralardaydı.
binaların oradaydı. Şu binanın oradaydı bak.
Hadi şimdi şey oynayalım biraz. Şu firework.
Hayır. Evet.
Tamam, onu da bir iki tur atalım.
Ama herkes kaykay kostümü giysin.
Bir tur atalım bence.
Galiba burada bir yerdeydi bu binada ama
Ben güneş giydim.
Boş ver, robota gel.
tam hatırlamıyorum. Ama aynı poster zaten, o yüzden çok da önemli bir şey değil.
Herkes farklı kostümler giyinse bu benim tek güzel armor'ım.
Ben bunu Ben Glitch seçtim.
Ben Sky olacağım valla.
Hayır, bu benim tek armor'ım. Yeni hesap açtım.
Bana ne?
Tamam, ikimiz aynı zırh kullanalım.
Tamam.
Yalnız admin zırhıyla karşılaştığında bu zırh 10 kat daha iyi.
Hadi oyuna girelim.
Admin zırhını kontrol edemiyorsun ama bu zırh daha iyi. Niye söyleyeyim mi?
Hadi girin. Söyle söyle.
O nerede? Fire Station.
Daha çünkü bunda süresi direkt yok.
Ana velet kaldı. Çıkın.
Ve daha <laughs>
Defne ben girdim.
Ben kaldım.
ben çıkacağım.
Çıkın. <laughs> Ben kardeşim giremiyorum.
Bu arada ben bir saniye girdim. Ben bir saniye sonra girdim.
Tamam.
O I I O I I.
Bu arada
I A I U I A I E.
Ben daha güzel söyledim. Yorumlara yazın lütfen. Bu arada o I A'yı sevenler lütfen like ve beğeni atsın.
Defne onun köpeklisini yapmayı planlıyormuş.
ya bu ne ya? Ben düzenli sonunda bana
Oha ben şeyim.
Brain Brute.
kız ver.
Ben Brain Brute karakteri olarak o EA'ya kesin köpeklisini yapmayı düşünüyorum ama kesin tutmayacağı için yani ChatGPT Baktım da.
Bak gözü zıplıyor. Bakın bakın bakın, izleyin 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 izleyin.
Susun bir. Susun bir.
Bakın yukarı çıktı.
Susun bir. Ben bug yapacağım.
Lan yapamadım bug'ı.
Bak, bug'ı ben yaptım.
Oha!
Bak ben yaptım.
Ya ben de oraya düştüm ya. Alive Slime'ına dikkat edin.
Ben seni takip edeceğim.
Takip etme. Aynı yere gidersek.
Şu anda acayip.
Aslında aynı yere gitsek de bir şey olmaz.
3 kişi.
Oo, VIP köprüsü.
Ya.
Oyunda da VIP olduğum için.
Bu arada burada yangın var. Burada yangın var.
Ya git söndür o zaman.
Aa, ben itfaiye arabası buldum. Onu kullanacağım.
Annem.
Helikopter, ben geliyorum.
Abi adam var, yakalayacak seni.
Bir dakika, ben bir şey yapacağım.
Ben geliyorum. Kaçın.
Ağlama.
Ya bir saniye, itfaiye arabasını nereden buldun ya?
Ağlama.
Ben bulamadım. Ay, ya
Şurada
Ağlama.
Allah aşkına sus sus.
duruyordu. Burada bir şey kutusu var.
Ağlama. Fener
Anne.
Yakalandın.
ağlama.
Ben bize taktik ver. Bize taktik ver tekrardan.
Tamam ben taktikçiyim kardeşim. Ben nasıl bakacağım şimdi?
Ben ana binayı...
Yes be, bak ben de buldum. Ben de aldım araba.
A, I. Ya bu zaten uzaklarda bu slime ya. Ben kaldım lan.
Bu slime mal mal.
Zaten. Ne sandın?
Bir dakika bak, bu araba çok iyi.
Yangın öldürüyorum.
Bak bak yukarıdan yangın söndürüyorum vallahi billahi.
Ya Allah'ım ya Rabbim.
Söndürdüm be.
Ne?
Söndüremedin ay.
Sönmüyor.
Ya daha bir
Yangın sönmüyor.
tane... Bir şey söyleyeyim. Daha bir tane yangın söndürmüşüz ve
Hocam alev yakmak sınavda kötü sonuçlarımıza mal olur mu?
İki tane.
Yine de çık diyeceğim.
ben çıkıyorum oyundan ya.
Ben de çıkacağım.
Ben de ya.
Alev söndürülmüyor ki.
Harbiden.
Oyun buglandı galiba lan.
Dur biraz. Az önce ben oyundan çıktığımda şey yap.
Ya Defne bana ödül gelmedi.
Bana geldi.
Bana da.
Bana gelmedi.
Sanırım yakalanman gerekiyor.
Bana geldi. <laughs> O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz.
Videoyu dur birlikte bitirelim.
İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize bay bay.